Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu köyde kalmıştık biliyorsunuz ki artık ben de bu yerlerden kurtulmak istiyorum acilen. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hızlı hızlı bu köylülerden kurtulmamız gerekiyor. Bu köyü halletmiştik aslında. Dur bir dakika sana bakalım biz. Oo, deriye karşı şey veriyor. Hiç istemem. Yok, deri işçisi işime yaramaz. Bir köylü götürmek istiyorum ben burada. Dur dur sen kal bakalım, sen de işime yarayabilirsin. Şşt, dur lan. Bak bak hemen kaçıyor benden. Siz elmasa gelirsiniz tabii değil mi? Oğlum ne yapıyorsun sen? Takas tepe. Oo, bu işimize yarayabilir. Neymiş bu büyü? Oraya bakamıyoruz. Kağıdım yok. Bu kadar şeyim de yok. Kütüphaneci işimize yarayabilir. Neyse, bu köyün adresini zaten biliyoruz değil mi? Koordinatlarını biliyoruz. Bu şekilde gidelim. Aynen bu şekilde gidelim. Nasıl olsa burayı biliyoruz. Sıkıntı yok yani. İstediğimiz zaman bakarız bu köye. Bu köy bizim işimize öyle böyle yaramayacak arkadaşlar. Bu köy bize ayağı bir yarayacak işimize. Köylü getireceğim buradan. Bin blok öteden. Zor olacak işimiz arkadaşlar ama olsun. Biliyorsunuz ki geçen bölümde bulmuştuk bu köyü. Ben de tabii ki bir yandan eve de varmak istiyorum artık. Sıkıldım. Ama bu tarafa doğru gitmemiz lazım bizim. Tam bu tarafa doğru. Oo, tuhaf şekil var. Tuhaf bir şekil var ortada. Çok iyi. Yani böyle tür yerler bayağı iyi. Oo, bayağı güzel. Çok iyi. Köpekler bize gelsin. Kömürleri almayacağım. Nasıl olsa hep buluruz. Sıkıntı yok. Bu arada bayağı geldik de eksilere gelmişiz biz. Niye biz eksiye gittik? Biz şu an çok ters bir yere geldik büyük ihtimalle. Çok kötü bir yere denk geldik. Bayağı bir kötü bir yere denk geldik. Eksilere doğru gittik biz. Yok, hala gidiyoruz. Çok ters geldik arkadaşlar ya. Galiba eve varamayacağız. Evet arkadaşlar, döndüm yani neredeyse bayağı da yürüyoruz köpeklerimle ve bir köy daha buldum. Evet, bir köy daha bulduk. Köy mü değil mi o da belli zaten. Bir tane bir şey var. Oo, haritacı var.
Bir de sandık var. Bakalım sandığa. Oo, güzel. Kağıtlar güzel. Kağıtları severim. Yemek de var. Pusulayı da çıkarttık bir yandan da. Bayağı bereketliyiz. Bir de haritalar bulduk bir sürü bilinmeyen. üç tane çıktı. Köy bulmamız güzel oldu aslında. Nerede bunun girişi? Aa evet. Nefret ediyorum şunlardan da. Burada bir şey yok ya. Çok kötü bir köye denk geldik. Yağmalanmamış ama kötü bir köy. Aslında hardcore'u bulduğumuz köyün aynısı. Ama orası yağmalanmış. Daha köylü var. Hayret, buralarda da yaşayanlar varmış. Bura açlıktan öleceğiz ya. Amma acıkmışız ha. Bayağı ilerledim ya arkadaşlar. Köylü bir tane bir tek sen mi varsın burada? Bize sandık var, sandık. Hiç iyi değilsiniz biliyorsunuz değil mi? Hiçbir şeyiniz yok. Berbat bir köy bu ya. Nereden bulduk bu köyü arkadaşlar? Sandık var. Biraz daha ekmek. Çok güzel. Bu keşiflerden bulduğumuz ekmekler bize yeter. Deri seti de çıkarttık. Şu yerlerden bir kurtulacağız zaten. Az kaldı. Buradan çıkamayız. Buradan çıkamayız. Iron Golem de var. Bak bu köy büyükmüş biraz. Ben sadece bir kısmını görmüşüm. Bayağı güzelmiş bu köy. Ya bir demirci memirci çıksın artık. Bir şey verin ya. Oo, bir sürü şey çıktı. Patatesleri ekeriz. Alıyorum hepsini. Bunlara gerek yok. Daha fazla sandık var mı? Daha fazla sandık da yokmuş. Sen işimize yararsın bu. Bu köyün koordinatı bize daha yakın. Bu köy bize daha yakın ama burası derin bir yer. Tuzak mı kurdunuz bana ha? Sakın düşmeyin oraya. Sandığı buradan açarım ben. Açtım bile. Patates alırım bir tek. Aa, bal kabağı tohumları. Bunlar işimize yarar. Bunlar yarar.
Evet, bu köyde galiba bu kadarmış. Biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm ve bir köy daha bulduk yani, yeter ya. Abi köy bulma yarışması mı oldu? Kaç tane bulduk ya? Bayağı bir köy bulduk arkadaşlar. Bayağı bayağı bulduk bu arada, güzel bir köy gibi gözüküyor. Bir de sandığın olsa senin ne güzel olacak. Boş bir köy gibi ama ya. Çok boş bir köy. Evet, buradan çıkabiliriz. Dolu dolabilir. Bu köyler çok tuhaf. Bu köyü bir keşfedelim arkadaşlar hızlı hızlı. Hadi bakalım, hızlı hızlı keşfedeceğiz. Sandık ooo, elmas ve elmalar falan. Çöp. Neyse, güzel ama. Bayağı beğendim, bayağı beğendim. Şu patatesleri de koyalım hızlı hızlı. Şurada bir elmamız daha varmış. Onu da alalım. Bitti bu iş. Arkadaşlar eğer buldum. At şu deri zırh falan. Eğer bulduk aga. Çok iyi bu arada. Çok iyi. Çok iyi bu arada arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey bulduk. Arkadaşlar bir sandık daha buldum. Yani biz zengin olduk şu anda. Biz şu anda zengin olduk abi. Yalnız bu keşif olayı çok iyi olduğunu kanıtladım size, değil mi? Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Süper bir olay yaptık ha arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda, sonunda ya. Sonunda evimizi bulduk be. Uzun bir keşfin ardından evimizi bulmayı başardık abi, işte bu. Sonunda arkadaşlar evimizi bulduk be. Sonunda. Atım merak etme, senin için eğer de dahi bulduk. Abi ne biçim bir keşifti bu. Gelin içeri, hepiniz gelin içeriye. Gelin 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 gelin. Oturun. Hepiniz oturun burada. Evet, köpeklerimizi şöyle bir oturtalım arkadaşlar, gitmesinler buradan. Ve sonunda şu sandıklara inanılmaz şeyler koyacağım ama bir sandığa daha ihtiyacımız var galiba. Zümrütümüz bizim hiç yokmuş ama on bir tane oldu. Altın bulduk. Altın at zırhı bulduk. Eğer bulduk ki en önemlisi eğerdi. Bayağı bir işimize yarayacak. Burada ben şunu koymak istiyorum buraya. Bu da çok işimize yarayacak.
Buraya neleri koyalım? Kazan mesela, dur kazanını yanımıza alalım. Kazanı da şuraya koyalım. Bayağı güzel oldu bu. Çok iyi oldu. altmış dörtleyelim şu blokları ya. Sonra buraya şimdi şu sandık sandığa yemekler varmış. Şöyle artık sınırsız yemeğimiz var. Ben ekmekle dolaşmayı severim. Yani ekmek işimize yarar. Patatesleri şöyle atalım. Bayağı oldu. Samanlarımızı atalım. Derilerimizi de buraya atalım. Şu pancar şeylerini de buraya, şey, bal kabaklarını. Geri kalan gereksizleri de bir şekilde bir yerlere atarım arkadaşlar. Artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.